Herkese merhabalar arkadaşlar. Efsane bir tanıtım bölümü için uzun bir aranın ardından Supercell partner hesabıma giriş yaptım. Şu an bu hesapta sizlere Kasım ayında gelecek altın bileti, kostümleri, onun yanı sıra hem ana köy için hem de savaş üssü için gelecek arka planı detaylı bir şekilde sizlere tanıtacağım. 2 saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Arka planları ya da kostümleri satın alacaksanız almadan önce içerik üyesi destekle Emre kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek tanıtım bölümümüze hızlı bir giriş yapıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler, düşüncelerinizi de videonun altına yorum olarak bekliyorum. Hadi bismillah başlayalım. İlk olarak altın bilet tanıtımıyla başlayayım arkadaşlar. Altın bilet yolunu hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi kral kostümümüz zaten girişte görünüyor. Bu ayki temamız adalet teması. Adalet kostümleri oyuna geliyor. Yargı kralı ilk aşamada. Balyozu böyle sallama efekti mükemmel. Şöyle ileriye doğru geliyor. Yumruğunda da böyle elmas gibi bir şey yanıp sönüyor. Kostüm bence güzel. Beğendim ben. Biraz daha böyle canlı tonlarda olsa daha iyi olabilirdi ama yine güzel. Yargı Kralı ilk bölümde. Şöyle yine %10'luk hızlandırmalarımız var. Sezon bankaları, savaş kitabı. Şöyle ilerledikçe %15'lik indirimler. Amacım kaç puanda hangisi açılıyor onları görün. %20'lik indirimler. Büyük kitabı. Duvar yüzüğü. Kara iksir ürünü. Kahraman kitabı. En sonunda inşaatçı kitabıyla kahraman kitabı var. Şöyle ödül listesini şuradan totalde de göstereyim. Altın biletsiz bir tane kahraman kitabı var. Altın biletle gelecek bir tane de kahraman kitabı var. Savaş kitabı, büyük kitabı, inşaat kitabı. Yine ürünlerin hepsinden mevcut. Altın iksir, kara iksir. Başkent madalyaları da mevcut arkadaşlar. Arka planda yani altın bilette, altın bilet ödülleri de bunlar. Arka planlar büyük ihtimalle, yani tam net fiyatını bilmiyorum ama standart fiyatta gelecek arkadaşlar. Arka planlar efsane, yani mükemmel arka planlar. Hem ana köy için gelen, hele hele savaş üssü için gelen var ya, efsane ötesi. Hemen hızlı bir şekilde onu da göstereceğim size. Koruyucu da büyük yargıç.
Elini şıklatıyor. Böyle kartal benzeri bir şey geliyor. Top. Asası değişik. Siyah tonlarda, siyah sarı tonlarda. Büyük yargıç kostümümüz. Korucu kostümümüz de bu arkadaşlar. Sonrasında kraliçe kostümüne de bakalım. Kraliçemize de adalet kraliçesi var. Yayının üstünden kaskını alıyor, kafasına geçiriyor. Bu şekilde adalet kraliçemiz. Hızlı bir şekilde arka planlara da göz atalım. İlk olarak ana köy için gelen adalet arka planı. Dün kısa bir video, tanıtım videosu atmıştı Supercell. Onu yayında göstermiştim size. Ekranda görünen melek, şöyle elinde kılıç olan şifacıya benzer. Adalet terazisi var elinde. Sağlı sollu kral heykelleri var. Denizdeki efektler falan çok güzel yapılmış. Şurada ışıklar var. Detaylı bir incelemesini yaparız burayı. Bakın şuradan barbarlar giriyor kaleye. Kalenin kapısını çalıyorlar. Şurada bebe ejderler zincirlerle köprüyü tutuyor. Aha, köprünün ayakları açıldı, hepsi aşağı düştü. <laughs> Hepsini suya attı. Arkaya bir döndü, kimse yok. Baba geri doğru koşuyor. Mükemmel olmuş. Şener Şener arkaya dönüyor da izcilikte hepsi kaçıyor ya maça. O gibi olmuş. Barbar bütün orduyu getiriyor. Köprü açılıyor, aşağı düşüyorlar. Arkaya dönüyor, kimse yok. Şurada değişik değişik heykeller var. Zeppelinler uçuyor. Adalet binası. İşte şuradan şelale melale akıyor. Büyücüler, barbarlar, okçular. Düşünün, savaş arenası daha güzel. Hemen onu da göstereyim size. Savaş üssü içinde savaş makinesi arka plan arkadaşlar. Köyünüz tam bir tank oluyor. Efsane ya. Mükemmel. Şuna bakın, efektlere falan bakın. Şuradan mermiler falan geliyor. Tankın paletleri ileri doğru ilerliyor. Tankınızdan da ateşler ediliyor.
Tank bildiğin tepenin üstünde ilerliyor. Şuradan ilerlediğinde görebilirsiniz. Savaş makinesi arka planı. Şuradan roket fırlatıldı. Hem ana köy için hem savaş üssü için arka plan gelecek. Bunlar bir hafta içinde oyuna gelecek arkadaşlar, dükkana gelecek. Onun da bilgisini vereyim. Altı millette kralımız var. Sonrasında dükkana kraliçe ve koruyucu eklenecek. Şimdi kral kraliçenin oynanış şeklini de size göstereyim arkadaşlar. Şöyle hem saldırdığım kendi köyümde kostümler var. Bu arada şampiyona yine kostüm yok. İkidir şampiyona gelmiyor. Hatta 3 oldu sanırım. Şampiyon garibim kostümsüz kalıyor. Önce kralı gönderelim. Şu özelliğine basayım. Kralımız. Sonra kraliçemiz. Kraliçenin yanına gelen okçular da kraliçe oluyor önce. Özelliğine bastığınızda sonra normal okçuya dönüyor. Koruyucu da göstereyim. Koruyucunun ateş edişini de göstereyim, efektlerini. Böyle morumsu bir lazer atıyor koruyucumuz da. Şampiyonum garibanım yine kostümsüz. Evet arkadaşlar, kostümlerin de oyundaki saldırı esnasındaki görünüşlerini de sizlere aktardım. Altın bilet alacaksanız, kostüm ya da arka plan alacaksanız bir kez daha hatırlatma yapayım. Almadan önce içerik üretisi destekle ücretsiz bir şekilde Emre kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek burada videoyu noktalıyorum. Artık tanıtım ayına girdik arkadaşlar. Yani videoları kaçırmamanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü artık Köy binası 17 söylentileri yavaş yavaş yayılmaya başladı. Supercell'in resmi kanalları da yavaş yavaş böyle röportajlarda gizli soruları cevaplıyor. Dediğim gibi Yeni gelecek videoları kaçırmamanızı şiddetle tavsiye ederim. Bu videoluk bu kadar. Sizce kostümler, arka planlar nasıl olmuş? En sevdiğiniz arka plan hangisi? Anaköy için mi gelen, savaş üssü için gelen mi? Yoksa hiçbirini beğenmediniz mi? Videonun altına düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Like atmayı da unutmayın. Allah'a
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.